Oran orantıda test 1'deyiz arkadaşlar. Soru 1 demiş ki aşağıda AB otomobillerinin eşit bölümlerle oluşturulmuş yakıt göstergeleri yer almaktadır. Yani kastettiği şu çizgilerin arasındaki miktarlar eşit. Tamam. Her iki araçta da göstergeler yukarıdaki durumda iken eşit miktarda yakıt var diyor arkadaşlar. Diyelim ki bu A'da A kadar A litre bir kapasitesi var. B'nin de B kapasite litresi var. Şu andaki göstergeler eşit miktarda yakıt içeriyor. O zaman arkadaşlar ilkin A'yı 1, 2, 3, 4'e bölmüşüz. Bir 4 bölüm var. Bir de her bölümü 1, 2, 3, 4, 5'e bölmüşüz. O zaman bir daha bölmek için bu sefer de 5'e bölmek için 1 bölü 5 ile çarpacağım. Ve toplamda A bölü 20 olacak. Bu A bölü 20 ne biliyor musunuz? Şu tek bir aralığın kapasitesi arkadaşlar. Yani A bütün deponun miktarı olduğu için A bölü 20 de tek bir yerin kapasitesi. Burada da B bölü 20 olacak. Çünkü bu da 20 parçaya bölünmüş. Demek ki tek bir çizgi arası B bölü 20. Burada da A bölü 20. Burada şuraya kadar arkadaşlar bakın. 5, 10, 15 var. 16, 17, 18. Tamam. Ben bunu 18 ile çarpacağım. Çünkü 18 bölmesinde yakıt var. Toplamda 20 olduğunu söyledik. Burada ise A'da ise arkadaşlar bir bakalım kaç bölme var. Şimdi onu bir anlamamız lazım. Şuraya geldim 5, buraya geldim 5, 10 etti. Şura 15. O zaman bunu da 15 ile çarpacağım. Bu durumda arkadaşlar yakıtlar eşit. Bunun 15 parçasındakiyle bunun 18 parçasındaki yakıtlar eşitse şöyle bir işlemimiz olacak. 18B bölü 20. Şimdi arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı çok yapılacak. Çünkü iki kesir birbirine eşitse içler dışlar yapılır. Burada da kimle kimin sadeleşeceğine hakim olmanız önemli. Bu ikisi mesela sadeleşiyor. Sonra ben bununla bunu da 3'e böldüğümde burası 5, burası ne olacak arkadaşlar? 6 gelecek. O zaman 5A eşittir 6B bulacaksınız arkadaşlar. Böyle durumlarda da biz B'ye 5K diyoruz. A'ya da 6K diyoruz. Nitekim çarpımları 30K eşittir 30K geliyor. O zaman bu verdiğim değerler A'yı da B'yi de temsil edebilir. Demek ki A'nın kapasitesi 6K iken B'nin kapasitesi 5K olacak. Bana da demiş B marka otomobilin depo kapasitesi 50 litre. Arkadaşlar demek ki 5K eşittir 50 litre diyeceğim. Ben bunu 5'e, bunu 5'e böldüğümde K eşittir 10 gelecek. Peki A kaç K'ydı? 6K. 6 çarpı 10'dan da A'nın kapasitesinin 60 litre olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi soru 2 arkadaşlar. A bölü 3 ile B bölü 4 birbirine eşit. Burada istiyorsan içler dışlar çarpımı yap. 3B eşittir 4A gelir. Buraya 4K, buraya 3K diyebilirsin.
Veya ne diyebiliriz arkadaşlar? Şöyle bir yer değiştirebiliyor. Dışlarla içler yer değiştirebiliyor. Ne demek istiyorum? A altına B geliyor. 3 de B'nin yerine gidiyor. Şu da olabiliyor arkadaşlar. Böyle bir şey gördüğümüzde ne düşünmemiz lazım? A ile B değerinin ne olduğunu bilmiyorum. Bir değerleri var. Ama sadeleştikten sonra, yani birbirine bölümleri sadeleştikten sonra 3 bölü 4 kalmış. Peki ben sadeleşmemiş hallerine mesela 3K bölü 4K diyebilir miyim? Sonuçta sadeleşen şey ikisinde de bir çarpan olarak var, değil mi? O zaman ben diyorum ki sadeleşmemiş hallerini temsil edeyim. Yani yine A 3K gelir, B 4K gelir arkadaşlar. Ya da böyle bir şey gördüğünüzde hemen 3'ün üstüne 3K, B'nin üzerine 4K da yazabilirsiniz. Sonuçta bu 3'ler sadeleşince, 4'ler sadeleşince K eşittir K geliyor. Yani 3 şekilde de A'nın 3K, B'nin 4K olduğunu yazabilirsiniz. Sonuçta bu işlem için 2A demiş. Yani 2 çarpı 3K olacak. Eksi 3 çarpı 4K olacak. Bölü diyeceğim. 4 çarpı 3K artı B de 4K'ydı arkadaşlar. Eşittir diyeceğim. 6K eksi 12K bölü 12K artı 4K dersem buradan eksi 6K bölü 16K gelecek. K'lar gidecek arkadaşlar. Biz burayı 2'ye, burayı 2'ye böldüğümüzde eksi 3 bölü 8 cevabını bulacağız. Soru 3 arkadaşlar. İki kesirin eşitliğini gördüğünüzde şurada 4'ün altında 1 var ya, içler dışlar çarpımı yapın arkadaşlar. X artı 5 çarpı 1 eşittir 4 çarpı x eksi 1 diyorum. Buraya aynen x artı 5 diye açılır. Bu taraf ise 4'ü dağıtıyorum. 4x eksi 4 oluyor. Şu x'i bu tarafa atacağım. 4'ü bu tarafa atacağım. O zaman 4x eksi x eşittir arkadaşlar. 5 artı 4'ten 9 eşittir 3x. 3'e böldüğümüzde ne olacak? X eşittir 3 gelecek arkadaşlar. X'i buldum. Şimdi bana 3x artı 1 bölü 2'yi istiyor. 3, x'in yerine 3'ü koyacağım. 3 çarpı 3 artı 1 bölü 2 çarpı 3 yapacağım. Buradan da 9 artı 1 bölü 6 bulacağım. 10 bölü 6 da sadeleşmeden sonra 5 bölü 3 gelecek arkadaşlar. E şıkkı diyebiliriz. Soru 4 arkadaşlar. Burada B bölü A çarpı C bölü D istiyor bizden. Şimdi burada ayrı ayrı eşitlikler yazabilirsiniz. A bölü B eşittir K diyebileceğiniz gibi C bölü D eşittir K dersiniz. K'ların altında da 1 olduğunu kabul edersek burada içler dışlar çarpımından A eşittir B çarpı K, C eşittir D çarpı K gelir. Şimdi Şurada B'nin yerine değil de A'nın yerine BK yazalım. B bölü A'nın yerine BK yazıyorum. Çünkü öyle bir eşitlik bulduk. Çarpı C'nin yerine arkadaşlar DK yazalım. Bölü ne diyeceğim? Aşağıda D yazacağım. Burada arkadaşlar şu B'ler sadeleşecek, D'ler sadeleşecek. Sonra K bölü K geliyor. O da sadeleşir ve cevabımız 1'e dönüşür. Burada da yine iki kesrin eşitliğinden içler dışlar çarpımı yapabiliyoruz arkadaşlar. Soru 5 arkadaşlar. Böyle bir soruda da hemen Ü harfine 2K, D'ye 3K, B'ye 5K diyebiliyoruz arkadaşlar. Yani o da nereden geliyor? Mesela şurada hepsini K'ya eşitlediğimde Ü bölü 2 eşittir K oluyor. Burada K'nın altında 1 var. İçler dışlar yapıyorum. 2K eşittir Ü geliyor. Devamında da D bölü 3 eşittir K yapıyorum. Altında 1 var. D eşittir 3K geliyor. Yani bunu da böyle sonuçlandırabiliriz. Bu durumda Ü 2K ise arkadaşlar şuraya 2K yazıyorum. Artı D 3K'ydı. Bölü ne diyeceğim? D'nin yerine 3K yazacağım. Çarpı D 3K'ydı. B 5K'ydı, çıkartıyorum ve bölüyorum 5K'ya. Şurası 5K geliyor arkadaşlar. Alt taraf 3K çarpı üst taraf 2K oluyor. Alt taraf 5K. Şimdi K'ların hepsi zaten gidiyor arkadaşlar. Şuna şu, şuna şu gidiyor. Bir de 5 ile 5 gidiyor arkadaşlar. Geriye de 2 bölü 3 değerini görüyoruz. Ama şurada bir 3K eksi 5K'dan eksi geldiği için şuraya eksi koymayı unutmuşuz. Eksi 2 bölü 3 cevabına ulaşacağız arkadaşlar. Soru 6. Burada da eğer hepsini K'ya eşitlersek, hepsini K'ya eşitlediğimde arkadaşlar x bölü 3 eşittir K, y bölü 4 eşittir K, z bölü 5 eşittir K dediğimde hepsinin altında 1 var arkadaşlar. İçler dışlar yaptığımızda x eşittir 3K gelecek, y eşittir 4K gelecek, z eşittir 5K gelecek. Tamam. Biz bunları bulduk. Bir de şu denklem bana verilmiş arkadaşlar. Bakın 2 çarpı x 3K mı 3K artı 3 çarpı y kaçtı 4K. Eksi 4 çarpı z de 5K'ydı. O zaman burası eksi 20 gelmesi gerekiyor. Devamında 6K artı 12K eksi 20K eşittir eksi 20 geldi arkadaşlar. Şurası 18K eksi 20K'dan eşittir eksi 20 ise eksi 2K'nın eksi 20 olduğunu söylerim. Eksi 2'ye eksi 2'ye böldüğümde arkadaşlar ne olacak? Şunlar gidecek. K eşittir 10 gelecek arkadaşlar. K'yı 10 buldum. Tamam, benden ne istiyor? X artı Y eksi Z diyor arkadaşlar. Yani X 3K, Y 4K, Z 5K olduğuna göre cevabımız 2K geliyor. K'yı 10 bulduğumuza göre ne diyeceğiz? Bu sonuçta 20 olacak. Soru 7 arkadaşlar. A, B, C pozitif tam sayılardır diyor. 2A eşittir 3B eşittir 10C gelmiş arkadaşlar.
Bu durumda ne diyebiliriz? Mesela şöyle düşünebiliriz. Bu toplamda nereye eşit olsun? Diyelim ki 30K'ya eşit olsun. Şöyle 30K'ya eşit olsun. Burası da 30K olacak. Burası da 30K olacak değil mi? Çünkü eşitlik var aralarında. Böyle bir şey varsayıyorum. Ona göre A'nın yerine 15K yazmam gerekiyor. B'nin yerine 10K yazmam gerekiyor. C'nin yerine ne yazmam lazım arkadaşlar? Burada da 3K yazmam gerekecek. Demek ki ben A eşittir 15K, B eşittir 10K, C eşittir 3K alacağım. Yani nereden hareket ettik? Eğer bunlar eşitse hepsini bir değişken üzerinden yazabilirim. 30K, 30K, 30K. Buna engel bir şey yok. Bir de tabi dikkat edin. 10 ile bir şeyin çarpımı, 3 ile bir şeyin çarpımı, 2 ile bir şeyin çarpımı gelecek bir sayı istiyorum. Yani aslında ortak katların en küçüğünü de yazmış olduk arkadaşlar. 30, 30 nedir? 10, 3 ve 2'nin ortak katıdır. Hani şunu gözetiyorum. 2 ile çarptığımda 30'a gidebileyim. 3 ile B'yi çarptığımda 30'a gidebileyim. 10 ile de C'yi çarptığımda 30'a gidebileyim. O zaman demek ki hepsini bölen bir sayı, hepsine bölünebilen bir sayı seçmem gerekiyordu. O zaman diyor ki A artı 2B artı C en az kaçtır arkadaşlar? Şimdi 15K B'den A'dan gelecek. 10K B'den 2B'de 20K edecek. C'de 3K olduğuna göre arkadaşlar toplarsam şurası 35, 3 daha 38 gelecek arkadaşlar, 38K. Şimdi ABC pozitif tam sayılar dediğine göre arkadaşlar K'yı 1 almak zorundayım. Yani mesela 0,5 alsanız K'yı A ne oluyor? 7,5 oluyor. Bu pozitif tam sayı olmuyor. O zaman K'yı 1 alalım. Böylece en az değere ulaşırız. Yani K'yı 2 alırsanız sonuçta 76'ya ulaşacaksınız. K 1 alalım. Cevabımız en az 38 diyeceğiz arkadaşlar. Soru 8 arkadaşlar. Bu oran orantıyı yazmanın farklı bir yolu. Bize diyor ki M1 ile N3 ile ve P5 ile orantılı. Yani siz M bölü 1 eşittir N bölü 3 eşittir P bölü 5'te yazabilirsiniz. Bu durumda bunları K'ya eşitlersek M bölü 1 eşittir K bölü 1, N bölü 3 eşittir K bölü 1, P bölü 5 eşittir K bölü 1. İçler dışlar yaptığımızda M eşittir K, N eşittir 3K, P eşittir 5K cevabına ulaşacağız. Tamam, buna ulaştık. Böyle varsaydık. O zaman şu denklemde yerine koyacağız değil mi? 2N nedir arkadaşlar? N 3K olduğuna göre buraya ben 6K yazacağım. MK'ydı, eksi K yazacağım. Ve P 5K'ydı, artı 3P'de 15K gelecek. Bu durumda 60 bunlara eşit oluyor.
Topladığımda 6K ile 15K 21K. Bir tane de eksiydi, 20K geldi. 60'a eşitse eğer 20'ye böldüğümde K değerini ben 3 buluyorum. N neymiş? 3K'ymış. O zaman demek ki bizim cevabımız 9 olacak arkadaşlar. K artı L bölü L eşittir 3 demiş arkadaşlar. Bunun altında 1 olduğunu varsayarsam içler dışlar yapabilirim. K artı L çarpı 1 eşittir 3 çarpı L. K artı L eşittir 3L. L'yi bu tarafa attım. K eşittir 3L eksi L. K eşittir 2L geldi arkadaşlar. Tamam, çok iyi. Yani ben K gördüğüm yere 2L zaten yazabiliyorum. O zaman şu K'nın yerine 2L yazayım artı 2L kendisi bölü K'nın yerine 2L yazayım eksi L eşittir 4L bölü L oluyor. L'ler gittiğinde cevabımızın 4 geleceğini göreceğiz arkadaşlar. Aşağıda gösterilen ve bir garsonun taşıdığı köfte tabaklarının her birinin yanındaki adisyonunda içerisinde kaç porsiyon köfte olduğu yazmaktadır. Her bir porsiyonda eşit miktarda eşit adette köfte bulunduğuna göre, her bir porsiyonda eşit adette köfte bulunduğuna göre altta kalan tabakta görünmeyen köftelerin sayısının tüm tabaktaki köfte sayısına oranı kaçtır diyor arkadaşlar. Şöyle düşüneceğiz. Yani şu sayıyla buradaki köfte sayısı, bu sayıyla buradaki köfte sayısı orantılı. Hani sayılar bir tarafa, köfteler bir tarafa yazılabilir. Mesela 2 bölü 1,5 diyeceğim değil mi? 1,5 eşittir. Şimdi üstteki köfte ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O zaman şuraya 9 yazacağım. Buraya x yazacağım. Şöyle içler dışlar çarpımı yaptığımda 1,5 yerine, tamam dur yazalım. 1,5 x eşittir 18. Bu 3 bölü 2 ya 1,5 18. İçler dışlar yapın arkadaşlar. 3x eşittir 36 ise 3'e böl 3'e böl x eşittir 12 geldi arkadaşlar. Demek ki şu tabakta 12 tane köfte var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tanesi görünüyorsa 7 tanesi görünmüyor. O zaman ne demişti? Altta kalan köfteler 7 tane. Görünmeyen köftelerin sayısını tüm tabakta 7 bölü 12 sonucunu elde edeceğiz arkadaşlar. Soru 11 arkadaşlar. Şarj kapasiteleri eşit olan müzik çalar, cep telefonu ve bilgisayarın şarj göstergeleri sırasıyla 2, 3 ve 4 eş parça ayrılmıştır ve dolu kısımlar yeşil ile gösterilmektedir. Tam dolu olacak şekilde şarj edilen bu 3 eşyanın bir süre kullanıldıktan sonra şarj göstergeleri aşağıdaki gibidir. Buna göre bu 3 eşyanın toplam şarjının kaçta kaçı kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Aslında çok basit bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Şurada kalemimi inceltirsem hepsini 12'ye bölelim. 12'ye böldüğümüzde çok rahat bulacağız. Yani burayı 12'ye bölmem demek 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Şurayı da 1, 2, 3, 4 oldu. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Burayı da arkadaşlar 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada 12 parça var arkadaşlar. Burada 12 parça var. Burada 12 parça var. Burada kullanılan 6 parça arkadaşlar. Burada kullanılan 6 parça. Burada ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman 6 artı 6 artı 8 kullanılmış bölü 36 diyeceğiz arkadaşlar. Yani 12 artı 8 20 bölü 36. Burada 4'e böldüğümüzde 5 bölü 9 değerini buluruz. Bu kullanılan değil mi? 3 eşyanın toplam şarjının kaçta kaç kullanılmıştır? Bu kullanılmayan yeşilleri biz bulduk. Diğeri ise arkadaşlar 4 bölü 9 olacak. Çünkü toplamda 1 bölü 1'e denk gelmesi lazım. Ya da istiyorsanız sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bu ne olacak arkadaşlar? 16 bölü 36 diyeceğim. 4'e böldüğümüzde 4 bölü 9 sonucuna ulaşacağız. Soru 12 arkadaşlar. Yine içler dışlar çarpımı yapacağımız bir soruya denk geldik. 5 çarpı A artı 2B eşittir 3 çarpı A eksi 3B. Bu durumda 5A artı 10B eşittir 3A eksi 9B diyorum. Bu 9B'yi karşıya atacağım. 5A'yı bu tarafa atacağım. 10B artı 9B eşittir 3A eksi 5A'dan eksi 2A eşittir 19B geldi. Şimdi arkadaşlar böyle geldiyse ben diyeceğim ki A eksi 19K olsun, B de 2K olsun. Böyle çarptığımda ne gelecek? 38 K eşittir 38K gelecek. Bakın burası da pozitife dönüşür. Tamam. O zaman ne dedim? Dedim ki A eşittir eksi 19K. B de eşittir 2K dedim. Bu şu eşitliği sağlıyor çünkü arkadaşlar. Eğer böyleyse 19 bölü 2 eksi A bölü B demiş ya. A'nın yerine eksi 19K yazın. B'nin yerine 2K yazın. Şimdi arkadaşlar A'dan bir tane eksi geliyor ya. Burada zaten eksi yok mu? Burası birbirine artı yapar. Yani 19 bölü 2 artı. Şimdi bir de şu K ile şu K sadeleşir. Geriye de 19 bölü 2 kaldı. Bu durumda ne diyeceğim arkadaşlar? 38 bölü 38 bölü 2 gelir ve sadeleştirme yaptığımda 19 cevabını bulacağım. 12'ye B diyeceğim. Demiş ki bize 2 üzeri A eşittir 4 üzeri B eşittir 8 üzeri C olduğuna göre ABC en az kaçtır? Arkadaşlar şöyle 2 üzeri A dursun eşittir. Şimdi üslü sayılarda biz en küçük halini yazmaya çalışırız. 4 yerine de 2 üzeri 2B diyeceğim. Eşittir 2 üzeri 3 ve C diyeceğim. Bu durumda arkadaşlar 2 üzeri A eşittir 2 üzeri 2B eşittir 2 üzeri 3C. Tamam. Şimdi arkadaşlar eğer tabanlar aynıysa O zaman üstler eşittir. A eşittir 2B eşittir 3C diyeceğim. Tamam. Burada A'nın çarpanı 1 ya. 1, 2 ve 3 sayısının ekoku kaçtır? Ortak katlarının en küçüğü 6'dır. O zaman ben buraya 6K eşittir 6K eşittir 6K diyebilirim. O zaman 1A'dan 6K gelmesi için A'nın 6K olması lazım. 2B'den 6K gelmesi için B'nin 3K olması lazım. 3C'den 6K gelmesi için C'nin 2K olması lazım. Bunları söyledikten sonra A artı B artı C en az kaçtır diyor ama A, B, C'nin pozitif tam sayı olduğunu da unutmayalım. Topladığımda 11K eşittir A artı B artı C geliyor. Ben K'yı 1 alırsam bunların toplamında 11 geleceğini söyleyebilirim.